Nasıl? Hile bu.
Nasıl?
Dur dur bekle bekle.
<laughs> Hile. Oğlum A tuşum basmıyor.
Yalnız.
A tuşum basmıyor. A tuşum basmıyor şu an.
Nice.
Karşılaşma bulundu.
Spike bende. Selamlar.
Olanı.
Aynı yerden çıkarsak iki kişi ölürüz.
Gizlice bakmak yok.
Güzel öldü bir. En az iki B daha.
Sis atıyorum.
C T yakındır.
Dikkat.
Aynen.
Kankuş kuruyor.
C T'ye dikkat.
Kuruyorum kankam zaten.
Aa kram. C T. Hayır. yüz elli Reyna.
Gitti hala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Gençleştim resmen.
İki side Chamber solun gelir.
Smoke'dan alt.
Dur dur sakin ol.
Beni gördü kurt. Sky, Sky da orada.
Altın var, altın var.
Geldim.
Spike B'de düştü.
Bir can.
Ya yüz kırk sekiz ne kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
Dur dur.
Ala.
Her şey boşver mi? Şey entry yok. Rampa oynayalım.
Site'de.
Ultim gelecek.
Burası.
C T'ye de smoke diyorum.
Burası gayet uygun.
Görüm.
Körüm.
Körüm.
Patlat şurayı popu.
Burası.
Önden gidiyorum ben.
Kanka zaten var burada adam. Öldü.
Yine kazandı.
Gittim mi sandınız?
Sen kal biz dönelim.
Bir düşman kaldı.
A geri geleyim mi?
Solu aşağı yok kanka.
Diğeri C T, diğeri C T.
A geri geleyim, adam buradaydı.
Burası.
Yanına geliyoruz.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Shoulder atıyor mu?
Hmm.
Bir de bakıyorum o zaman.
Main gelir mi?
Işınlayıcı hazır.
Evet.
Sanmam ama.
Her yer olur şu an.
C T'den main gelir mi?
O zaman ben main'e shoulder atarım.
Sen mi bastın spray?
Hmm. Nereye attı?
Vent'e smoke at. Şey, main flash.
Burası.
Tamam.
Ama ben de ben atayım ya. C T lan sanırım aynen. C T.
Tamam. Cross'um var, T P'm var.
Kankuşum var bu arada, atarım.
Önce ben geçeyim.
Ben zaten bir canım göstermiyorum. Siz ikiniz cross tutun.
Benim kontağıma çıkarsın Tuana. Ben T P atacağım bir tanesi.
Nice.
Oğlum alıyorum win, tamam mı? A**ydum. Geçen el bak saldım entry'yi.
Allah koydum.
Adamlar çıldırttı ya. Vallahi çıldırttı ya. Alıyorum alıyorum.
Mersi.
Gidiyorum veriyorlar başkaları. Geliyor cinsiyetleri.
Bir hediye.
<clears throat> Saydım oynayalım.
Söyleyeyim mi yetmez? Ha.
Yok o atıyor.
Körle körle.
Av başladı.
At.
Burası.
Var.
Vur lan onu Phoenix. Lan vur lan onu. Sol.
Abi nasıl kör değil ya?
Allah.
Ya bu oyun şaka mı ya?
Açık.
Lan!
Spike A'da düştü.
Sıradaki.
Beyin açılıyor. Beyni vursana. Helal.
Etti üç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu da vur.
Biri burada biri burada galiba. Ne yapayım ki kanka?
Var var merdiven.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Ya.
Diğeri buradaysa kaybet zaten. Dört mermi.
Dört mermi var.
Ortaya geç ortaya.
Geldi adam. Phoenix'in birazcık sakin kalması lazım ya.
Bak helikoptere.
Çok andaki şeyler yaşıyor ama yani.
Al, O P'yi al.
Abi oynayamıyorum artık. Oyununu ya. Birader geliyor böyle yarrak gibi.
Kanka bak mesela evet hani oynayamıyorum kafana yerleştirdiysen oynamayabilirsin. Hani bu maçtan sonra çıkabilirsin. Ya da oynamak istiyorsan oyna. Girdin bir kere oyna, keyif almaya çalış.
Chamber'a bir orb aldıralım bekleyin.
Aga rastgele ölüyorum bak.
Ben B'den
İki eldir rastgele ölüyorum yine bak.
E, ta- ama sitem etmen seni sadece sinir eder. Birazcık sakin kalmaya çalış.
Ultisi açık.
Tepede, tepede.
Adamın düştüğü yere bak ya. Nereye düştü tam?
Ultim hazır.
Sağda sağda.
Aman
Ölmeyin.
Sayılır.
Kaçtığı yere bak ya.
Körüm var.
Atsana.
Ananı avradım.
Bekle Emir kili alsın.
Yo, doğru bakıyorum.
Sanırım mide koştu bu arada.
Onu duymadım ben.
Sağ üstte yok.
Öldü bir.
Nice shot.
Main'e bakıyorum.
Adam nasıl kör olmuyor ya?
iki B bir mid. Mid'e yardıma gelirler. Ee, bir B bir mid. Sky B.
Reload'dayım,
Sky B.
Bir düşman kaldı.
Oha.
Helal lan.
Helal lan.
Ne yaptın
Ben at aşağı, silah at silah at silah at silah at silah at.
lan?
Ayak uydurun gençler.
Ben niye öldüm?
Alayım mı O P'yi?
<laughs> Sen nasıl öldün?
Bomba da öldü.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Smoke smoke smoke. Nice, bir tane daha var sanırım.
Helal amına koyayım. Yani.
Vent yok kanka.
Ha, Gökte öldü mü ya?
Vandal aldı.
Ya.
Zamanı oynayın, geliyorum. Ne oldu oğlum bize?
Vandal alacak.
beş saniye Heaven smoke'larım.
Main yok, ona göre oynayın.
Geçmen lazım. Geçmen lazım. Chamber.
Çok yakında.
Bir C T bir Heaven.
Heaven smoke'ladım.
A'da düşman var.
Solunda çıkar bak. Solunda Heaven smoke çıkışına koş.
Operatör.
Aynen. Main üç, main üç, main üç.
Atladı kanka.
Vurdu main'i.
Vurun da operatörü alın ya.
Ya gene patladı bak sikeceğim ya.
Kaç kaç.
Kanka.
O yüz eğilecek o bence.
O P O P main.
Helal.
Biri
Göktuğ direkt koşsun.
Var.
yakın.
Sesleri salıyorum.
Sağdan at.
E, ayrılık.
Sağda var Göktuğ.
Tek kaldım orada. Helal.
Burası iş görür.
Yardım edin.
Side'da, side'da.
Orada. Helal.
Burası iş görür.
Yardım edin.
Side'da, side'da.
Benden kurtuluş.
Rafters.
Aldım.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Benim
Lan.
Bir düşman kaldı.
benim trap'im nasıl bu kadar çabuk kırıldı dedim de. Bu yüzdenmiş. Ben burada ölürsem ağlarım bu arada.
Gülüm. Oğlum üç yüz üç yüz gold'la ne almış olabilir ki?
Emir?
Lan.
Bir mal
Kanka map'te ölmüyor gözüküyordu. Hepsi Heaven'a, arka yok hiç.
Ya orbumu. Ya Sage niye?
atlayan var.
Bir düşman kaldı.
Aşağıda aşağıda.
Masaytlar.
Burada burada.
Aşağıda aşağıda site'da.
Site'de bu.
Aşağıda site'da.
Silah.
Ben attım.
Fark etmedim ben ya.
Beklenecek diye istediydim kanka. Aa, delirdi bizimki.
Nasıl? Hile bu.
Dur dur bekle bekle.
Nasıl? <laughs> Hile
Pilottayım.
Dolduruyorum.
Burası.
Kanka dönebiliriz.
Hile bu.
No.
Lan.
Beni kaldırmak ister misin?
Nereye inaymış ama.
Kanka açmamıştır inşallah.
Abi bu Reyna ne ya? Bu Reyna ne ya?
Beni de fena vurdu. Ben öldüm kanka.
Kanka bu ne la harbi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Bu Reyna ne alaka baba?
Kanka bak şimdi ya.
Kördü kör, nasıl vuruyor?
Az sakin ol. Adam bizim Chamber entry almış. beş ve dört öldük burada. Dönseydik ya.
Ben mid'i vurdum.
Raze burada, Reyna burada.
Baktım bağırıyorsunuz, B'ye geldim.
Aga ilk ben gittim. Bak ilk ben gittim.
Evet.
Tamam ilk ben gittim.
Ultiyle koştun.
Flash'la kör ettim. Yemin ediyorum sana full kör. Salak salak hareket yapıyordu. Bana, bana tek attı bak.
Tamam da çük kadar
Salak salak hareket
Abi
çıkış yerim var.
yapar peki hile olan adam.
olur öyle de işte.
Yoksa bir tane mi atar kafana? Yoksa sen biraz kafanda kuruyor mu?
Taradı taradı. Taradı. Kör taradı.
Ya demek ki şansa demiş ama.
Burası iş görür.
Sis atıyorum.
Benim bu flashlar ne senin be koyayım kanka ya.
Kanka ben yine öldüm.
Geliyor.
Ne Emir'i?
Sis atıyorum.
Yok, üstünde olabilir Reyna.
Kim?
Yapabilir miyim?
Under'da.
Bismillah.
Muhtemelen Heaven'a. Smoke işi olur. Rampayı ölecek bizimkisi ama. Ne yapıyor?
Benim ben bacını.
İnanılmaz. Heaven'a vururlar onu.
Oha, açık plant mi? Ha yok değilmiş.
Yes.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben
Görmedim mi?
Heaven'a çok odaklanmıştım. Bakmadım. Kurdum bu arada. What the fuck?
Solunu smoke
San geldi.
Sağ da geliyor. Sol da geliyor.
Adamı e-sporcu yapıyoruz oğlum.
Ben bu çocuğa kanka üzgünüm ama.
Evet yürünebiliyor yani o ağlıyor mu?
Üzgünüm ama attım mute kanka. Kendisi bak.
Raporla dayı, ben raporladım.
Niye raporluyorsunuz? Koyayım adam hile mile değil lan.
Sikim yok ya.
Reyna repledim yazıyor kanka.
Kurt.
Venti vallahi ya kanka.
Şimdi eğlenme
Ben
Aa kaldı orada o.
sırası bende.
öldü kanka, ulti açtı, ellemeyin.
A'ya doğru yaklaşmak ister misiniz?
Yoksa çıkamadım.
Senin ben bacını s*** ama oğlum ya.
Onu vurun.
İki tane vent var.
Gel ventten gel.
Helal lan.
Dikkat şuraya.
Help amına koyayım.
Bakıyorum da. Aa istedim. Oğlum o ne kanka? Hala lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Var lan Emir'e
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bunu kullanamam.
Birebir. Ultin var kurarsan kapalı oyna.
Ultim hala var.
Kanka.
Spike kuruldu. Gizlice bakmak yok.
Helal oğlum lan sana.
Helal lan sana.
Ben koşacağım direkt.
Beni kim aldı? Ben alaydım.
Av başladı.
Heaven var.
Oy G S L.
Hiç duydum zannettim. Arka gelecek bir tane.
Arka gelecek bize.
Dikkat dikkat.
Gekko ultimiz var, Tonel. At arkaya.
Hadi eyvallah.
Az ultiye bak. Se amına.
Göster gücünü ufaklık.
Heaven'a çıkmış o.
Zorba birini vurdu.
Tamam, Reyna tek ona göre.
Benim üstünde.
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
Burada burada.
Dikkat.
Satmayın. Tuana Molin var.
Bilmiyorum.
Tuana Molin var.
Ultimdeydim.
Kanka sakin, zaman azaldı zaten.
Koş minik ana.
Dink yedi bizimki.
Pofuduk tarlası.
Tamam, aldın üzerine. Gitti kanka Molin, sakin.
Helal helal güzel geçir.
Ölür müsün? Kürt başladı.
Oynar galiba.
Göstermeyeceğim Kürt'e. Amcık Kürt yedi beni. Kötü ölmem. Geçmediler hala sayda bu arada.
Dolduruyor.
Hepsi Heaven ya.
E, me- m-
Spike A'da düştü.
yetmiş sekiz Sky.
şeye dönecekler.
Amına koyayım.
Çocuğa. Lan.
Kanka. Kim kanka?
Sky seksen.
Hazır değil.
Göktuğ yanına geliyorum.
Raptor çıktı.
Rampadaki tek başına.
Işınlayıcı hazır.
Dönecekler kanka böyle.
Teksin Emir.
Bu ses ne? Ben gidiyorum kanka o zaman.
Ben şey alıyorum.
Helal sana.
Korum seni, onu almaya çalışırsın.
Dur sessiz.
Kuruyor mu?
Sky seksen kanka.
Yok. Kurdum.
Geliyorum. Bekle beraber oynak.
Kanka açık kuruyor diye yakalayayım dedim.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyun.
Oynamış yakın City.
Ay kulağını çizdim herifin.
iki. Sky City. Sky City ona göre.
Sis atıyorum.
Main'e açık spike.
Sahil oynuyorlar lan.
Ya şaka mı yapıyorsun?
iki, dört, beş.
Bak hepsi orada.
Geliyorum. C T pushlar ama. Kanka ben kaçar.
A'da düşman görüldü.
Kanka <laughs> neti duruyor.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka.
Oo hiç vuramamışsınız lan. Vursam vurdum ben ona helal.
Güzel.
Ne bu koyayım?
<laughs>
Silah.
Evine T P attı bu arada. Ve.
Oyun be.
Dönüyorum direkt ben. Bunu kırıyorlar, bir de smoke atın.
Abi göster.
Bir hediye.
Kanka sen nasıl bir malsın ya?
Avucumda.
Geldim Göktuğ yanına.
Burası.
Tamam sen al burayı, ben gidiyorum.
Yo yo.
Benim timing'e bak. Ee, Clove elli.
Işınlayıcı hazır.
Skye da orada. Şey Reis görmedim ama.
Raze.
Skye'ın silahı yoktu.
Bir düşman kaldı.
Mitte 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 silah aldı.
Silah aldı.
Helal.
Ben Raze roketi için bir gameplay şey yapıyorum.
Yük kalmadı.
B'ye Raze roketiyle girerse şurada oynayıp geri T P yapacağım.
Ben buraya.
Duvarı kırmış kanka.
Smoke'lu şu an bakıyorum.
Atma.
Mid var. Sudan dönüyor.
Ben de dönüyorum.
Raze niye roket atmadı?
Clove ölme dayı orada.
Lan site girmiş. Site var. Ne koyayım, herif arkamdan vurdu. Screen falan gelir ha. Gördünüz City'mi.
Rampa.
Gittim mi sandınız?
Korum senin böyle.
Love City.
Dikkat!
Spike yerleştirildi.
Uçacak. Ya Raze, Sage geldin gö gir.
Ama o buraya nasıl geldi dayı?
Daha hazır değil.
Site bir.
Bir düşman kaldı.
La City.
Kanka.
Ayakta kalan son oyun.
N T.
Mid'de Reyna var.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike A'da düştü.
Bombaya oturdum.
Reyna mid'de. Mid'e giriyor.
Ölmemeye çalışsana. Beni vurmaya çalışacak.
yüz beş ay amanı mesleğimiz.
Ya sana gel, son gel, son gel, son gel.
Vent'e girdi kanka Reyna.
Spike A'da düştü.
Vent'e girdi. Vent'ten gelecek.
Bir düşman kaldı.
Vent'ten gelecek. Arkasından gideceğim ama.
Bir canım Göktuğ.
Spike bizde. Bekle bekle.
Lan.
Kanka koşuyorum Göktuğ. Backside'da da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultim var. Elbow var açacağım.
Kanka bana da... Gel kal orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka uçar.
Tek tabanca.
yüz kırk.
Al ya ile amına koyayım.
Ay.
Kanka ne yapayım ki?
Sakin oyna.
Kurdu. Açık kuruyor.
Ben dönüyorum.
Phoenix vurur musun? Phoenix vursan oğlum adam.
Spike yerleştirildi.
Kapalı kuruyor.
Koyayım onu vur ya.
Gözlere dikkat. Yakar.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Kanka kankuş.
Son saniye geldi.
Kankuş ultin de var bir de.
Sıra sende.
Aynen kankuş artı ulti.
Sağda.
Sağda sağda.
Kankuş imha edecek.
Beraber. Ee, o operatör Göktuğ.
Artık ölü sayılır.
üç rampa.
Lan o ne? Ya bu salak.
Öldü ölme ama.
Sağ. Öldü bir.
Çok eğlenceli. Işınlayıcı hazır.
Smoke'ladım ya.
Main'e bakacağım. Light var mı?
Galiba burada değil, geri kalan main'e şey atıyorum. Hayır yok.
Bir rampa.
Bro olabilir. A-
Burası.
Buraya yok.
altın olur yani.
Tamam gel bakalım. Silah var mı?
Orada lan orada.
Var kan. Yok Stinger'mış o. Never mind my bad. Lan o ne?
Burası.
Sağım. İkisi de rampada kanka.
Bir düşman kaldı.
Yakın sağda çıkamaz. Ha, smoke geldi, çıkabilir şu an.
Spike A'da düştü.
Tuan rampaya ilerle.
Oğlum A tuşum basmıyor.
Yalnız.
A tuşum basmıyor.
Alt tuşum basmıyor şu an.
Nice.
Alt tuşum bozuldu.
Bu yeni arkadaşlarımız
Oğlum smoke içine sıkmaktan mermim kalmıyor. Phantom oynasam Phantom'da bu sefer one tap gitmeyecek diye korkuyorum.
Dost.
Bu arada
Kanka alt tuşum basmıyor bu arada. A'sız oynayacağım.
Hoşça kal.
çok hızlı dönüldü sanki.
Keşke hiç bakmasaydım lan.
Kanka Spike'ı burada attı.
Kötü rampaya ölme.
Reyna rampa. Bakamam şu an. Bekle smoke gelince bakacağım.
Önümde. Sayda
Main'de yok bu arada.
Spike ortada düştü.
göstermesin şu salak. Kanka buraya geçmiş. Oğlum A tuşum. Allah Allah.
Spike mid'deymiş.
Site site bir.
Atayım mı ulti?
Atsana. At at at.
Gizlice bakmak yok.
Nereye gitti lan? Nereye gitti lan?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan bıçak yedim. Adam yok oldu site. Şaka yapıyorsun.
Buradakini görmedim ya.
Hayır. Her yere baktım. Buraya ya şöyle döndüm. Böyle döndüm. Tam tersi döndüm.
<clears throat> Ben de şey zannettim ya.
Ben de. Ben şeye bakmadım ya. Tam buraya bakmadım. Bir buraya bakmadım. Şura, şunun tam arkası.
Onu şu an yapamayabiliriz.
Kanka şu an A tuşumla uğraşıyorum. Hiçbir şey görmüyorum. Otomatik bay atıyordum.
Oğlum ters dönüp D'ye basın. D'ye bas.
Kankacığım.
Tabii canım.
Şey yaban basıyorum şu an. Şeyi çıkardım tuşu.
O sırada B'ye dönen Phoenix.
Geri kaçıyorlar. Reyna C T aldı.
Ben kör çıkardık. Döneyim mi?
Kurdu.
Kırıyor. Ne oldu?
Alo?
Hile.
Aa!
<laughs>
Aa! Anan.
Bu maç ama gerçekten.
Adam haklıymış.
A**ayım.
Phoenix haklıymış. Phoenix haklıymış.
Nasıl? Hile bu.